Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillahi hayril esma. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahil azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. La havle ve la kuvvete illa billah, la havle ve la kuvvete illa billah, la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan, esirgiyen ve bağışlayan Yüce Rabbimizin adıyla, bütün hamd ve şükürler, alemleri yoktan var eden, her şeye kadir olan, her şeye hakim olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Efendimiz, Seyyidimiz, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Bu sabah vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Allah'ım, yapacağımız duayı peygamberlerin duası arasına katarak, alimlerin duası arasına katarak, salih kulların ve müttaki kulların duası arasına katarak kabul eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi yoktan var edensin, bize sayısız nimetler verensin. Her daim aldığımız bütün nefesimizde, verdiğimiz bütün nefesimizde sana muhtacız. Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz, yaptığımız hatalarımızdan, kusurlarımızdan ve günahlarımızdan tövbe ediyoruz. Rabbimiz, Gaffar ismi şerifin hürmetine, Rahman ve Rahim ismi şeriflerin hürmetine bize merhamet eyle, hatalarımızı bağışla, günahlarımızı af ve mağfiret eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Duanız olmasaydı Rabbiniz size niye değer versin diye Kur'an-ı Kerim'de böyle buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz Allah'ım. Rahman ve Rahim olan sensin, Malikül Mülk olan sensin, Celal ve ikram sahibi olan ancak ve ancak sensin Allah'ım.
Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ey Rabbimiz! Bugünün hayrından ve bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Bugünün şerlerinden de hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bize hayırlı rızık kapıları ihsan eyle. Hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Verdiğin nimetlere daima şükreden kullarından eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi her türlü nankörlükten, isyandan ve her kötü şerlerden, şerli ahlaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Yerden gelecek afetlerden, gökten gelecek afetlerden ve her türlü bilinen ve bilinmeyen bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Şüphesiz senin gücün her şeye yeter, her şeye kadir olan ancak ve ancak sensin Allah'ım. Ey Rabbimiz! Şu anda duamızı amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini sen biliyorsun Allah'ım. O isteklerimizi bize ihsan eyle, bize sonsuz hazinenden ikram eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Şu an hasta yatağında bu duaya amin diyen hasta kullarına Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Bizi her türlü hastalıklardan, maddi ve manevi hastalıklarımızdan muhafaza eyle. Bizi günah ve kusurlarımızdan arındır Allah'ım. Sana hakkıyla nasuh tövbesiyle yönelen kullarından eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz! Gıybet etmekten, sana isyan etmekten, sana nankörlük yapmaktan ve her türlü şerlerden ve sana karşı kulluk vazifemizi yapmamaktan sana sığınırız Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bize güç ve kuvvet ver. Namazlarımızı tam bir ihlas üzere düzgün bir şekilde kılmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini bizim kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin soğukluğunu da bizim kalbimize koy Allah'ım. Allah'ım, bu dünyada hayırlı, sağlıklı, bereketli, güzel bir ömür yaşamayı bize nasip eyle. Bu dünyadan göçer iken tam bir iman ve teslimiyet üzere buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile, tam bir kalbi selim ile sana teslim olan kullarından eyle bizleri.
Ey Rabbimiz! Kabrin azabından ve kabrin darlığından sana sığınırız. Kar, kabrimizi nur bahçesi eyle, ahirette cennetinle, cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Hesabını kolay bir şekilde veren, kitabını önünden alan, cennetle müjdelenen kullar arasına bizleri ilhak eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Ateşin azabından sana sığınırız, kabrin azabından sana sığınırız ve her türlü şerlerden sana sığınırız, sığınırız Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi nazardan, büyüden, sihirden ve her türlü şerden muhafaza eyle. Evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Evlerimizi her türlü şerlerden beri eyle Allah'ım. Senin rızanı daima en üstün tutan kullarından eyle bizleri. Her işinde senin rızanı gözeten, daima seni zikreden, seni hatırlayan kullarından eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bize ani ölüm verme, bize darlık, afet, sıkıntı verme. Kalplerimize huzur ve inşirah nasip eyle. Allah'ım, her halimizi sevdiğin hale çevir, razı olduğun hale çevir Allah'ım. Kalbimizi dinin İslam üzere sabit kıl. Rab olarak senden, peygamber olarak Muhammed Mustafa'dan bizler razıyız Allah'ım. Bizleri daima senin rızanı gözeten ve senin rızana göre hareket eden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Yeryüzünde zulüm altında olan bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle Allah'ım. Onlara zulmeden kafirleri Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle Allah'ım. Onların tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bütün Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Daima en güçlü şekilde hareket eden, birbirinin derdiyle dertlenen, kulluğunu en güzel şekilde yapan müminlerden eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu dünyanın fitnesinden, ahiretin fitnesinden, sıkıntılarından, zor hesabından sana sığınıyoruz. Her daim bizlere merhamet eyle, rahmetini bizden esirgeme Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca sana dua ederiz. Bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Bu duaya amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin dualarını kabul eyle Allah'ım. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abese ve tevella en ca'ehul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka ev yezzekkeru fetenfa'ahu zikra. Emma men istaghna feente lehu tasadda ve ma aleyke alla yezzekka ve emma men ca'ake yes'a ve huve yakhşa feente anhu telehha. Kella inneha tezkira femen şâ'e zekara fi suhufin mukarrame merfu'atin mutahhara bi eydi sefera kiramin berara. Kutilel insanu ma ekfara min eyyi şeyin halaka min nutfe halakahu fekaddarah thumma es-sebile yessara thumma amatahu feakbarah thumma izâ şâ'a enşara. Kella lemma yaqdi mâ emara. Felyanzuril insanu ilâ ta'amih enna sababna'l mâ'e sabba thumma şaqaqna'l arda şaqqa feenbetnâ fîhâ habba ve ineben ve qadba ve zeytûnen ve nakhla ve hadâiqa gulba ve fâkiheten ve ebba metâ'an lekum ve li'en'âmikum fe izâ câetis sâkhha. Yevme yefirrul mer'u min ahîhi ve ummihi ve ebîhi ve sahibetihi ve benîhi likulli imri'in minhum yevmeizin şe'nun yugnîh. Vucuhun yevmeizin musfira ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها أمري وتلم بها شعثي وتصلح بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتلهمني بها رشدي وترد بها ألفتي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم أعطني إيمانا ويقينا ليس بعده كفر ورحمة أنال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها أمري وتلم بها شعثي وتصلح بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتلهمني بها رشدي وترد بها ألفتي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم أعطني إيمانا ويقينا ليس بعده كفر ورحمة أنال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها أمري وتلم بها شعثي وتصلح بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتلهمني بها رشدي وترد بها ألفتي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم أعطني إيمانا ويقينا ليس بعده كفر ورحمة أنال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. يا رزاق يا مغني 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 يا رزاق يا مغني.